Padlet nasıl kullanılır? Hemen Google'a Padlet yazıyoruz. En başta çıkan Padlet sitesine giriş yapıyoruz. Burada kaydol seçeneğine basıp eğer hesabımız yoksa şununla kaydolun Google seçeneğini seçip Gmail hesabımızla giriş yapabiliriz. Ben zaten üyeyim. O yüzden doğrudan oturum aç seçeneğine basıp şununla oturum aç. Google'ı seçiyorum. Hesabımı seçiyorum. Hesabım geldiğinde şurada benim daha önce yapmış olduğum padletler var. Yapılanlar, paylaşılanlar gibi burada beğenilenler, arşivlenenler, yeni klasörler gibi sekmeler var. Yakındakiler, en son yaptıklarım bunlar. Burada bir padlet'e katılabiliyoruz, bir galeri oluşturabiliyoruz, premium üyelik alabiliyoruz ya da bir padlet oluşturabiliyoruz. Bir padlet oluşturalım. Padlet oluştur seçeneğine bastım. Burada diyor ki ne oluşturacaksın? Duvar mı, tuval mi, akış mı, görsel taslak mı, çizelge mi? Hangisini istiyorsak bunları biz kendimiz seçerek yapabiliriz. Ben şimdi size duvarı göstereceğim. Duvarı seçiyorum. Şöyle kendisi otomatik bir arka plan atadı bana. Şurada baş döndürücü padlet yazıyor. Bunun adını değiştirmek istersem üzerine çift tıklıyorum. Sağ tarafta ayarlar, padletin ayarları açılıyor. Başlık, deneme olsun. Açıklama, bu da deneme olsun. Biz simge ekleyebiliriz istersek. Mesela şunu ekleyelim. Bakın buraya geldi. Veya simge yok seçeneğini tekrar aktif edebiliriz buradan. Daha sonra renk düzenini, yazı tipini, atıf yapacaksak onları, yorumları aktif etmeyi gibi pek çok özelliği buradan açabiliriz. Şimdi buraya çalışmaya devam et diyelim. Şuradan kaydet diyorum ayarlarını. Deneme adı geldi. Şuradan tekrar kapat diyorum. Şimdi buraya fotoğrafları nasıl yükleyeceğiz? Şurada benim birkaç tane fotoğrafım var. Şuradan birkaç tane fotoğrafı aynı anda seçip sürükleyip buraya bırakabilirim. Bakın altta yüklenmeye başladı. Burada önemli olan bu fotoğrafları yüklemeden önce, buraya atmadan önce isimlerini düzgün yazmış olmanız. İsimlerini doğru yazarsanız işiniz daha kolay olacaktır. Ben şunlardan birkaç tanesini çıkartayım. Daha hızlı yüklesin. Çünkü fotoğraflar biraz boyutu büyük fotoğraflar. Şu ikisini yüklesin sadece.
O yüklerken videoyu durduruyorum. Yüklediğim fotoğraflar buraya geldiler. İki tanesi. Kaç tane yüklersek bu şekilde buraya alt alta gelecektir. Şuradan kalem seçeneğine basarsak buna bir başlık verebiliriz. Bir açıklama yazabiliriz. Çöp kovasına basarsak silebiliriz. Veya buradan bunun arka plan rengini, işte ayarlarını değiştirebiliriz. Aynı fotoğrafı kopyalayabiliriz. Bunu kapak fotoğrafı yapabiliriz mesela. Veya gönderiyi silmeyi tekrar buradan yapabiliriz. Bunu nasıl paylaşacağız? Şurada paylaş butonu var. Paylaş butonuna basarak şuradan bağlantısını kopyalayabiliriz, linkini. QR kodunu alabiliriz. Bir web sitemize bunu gömeceksek gömme kodunu alabiliriz. Mail'e, e-postaya, Facebook'a, Twitter'a, Google Classroom'a, işte PDF gibi pek çok burada kaydetme yöntemi var. Bunları da alabiliriz. Burada kullanacağımız en iyisi panoya bağlantıyı kopyalamak ve bu linki gönderirsek, mesela şurada yeni sekmede kopyaladığım bağlantıyı açıyorum. Karşıma bu Padlet geliyor.